Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Roblox'ta Teen Titans Go oynuyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra Teen Titans'a başladım. Yani Roblox'a başladım. İlk önce Robin'le başlayalım hadi. Bunun güçleri neymiş? Aynen. Vay, gücü güzelmiş bunun. Bir kere mi atıyor? Ay yok, biraz süresi var. Şimdi ananı laciverte boyadım. Kaçma. İt oğlu it. Kaçma. What? Bu adam beni döver ha. Abi özür dilerim abi. Kaçma lan. Ehehe, öldürdüm. Evet. Oo. Yok abicim, sorun yok yani ya. Oha abi, senin elindeki tank mı? Sen... Abi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi, özür dilerim. Ya da öldüreceğim lan. Az canı kalmış. Abim diye söylemiyorum. Tam bir geri zekalıdır. Mi öldürdük. Aa, öldüm. Ben Robin. Evet arkadaşlar, şimdi Raven'la başlayacağız. Neymiş bunun güçleri? Evet, kara büyü kullanıyor. İki. Oo! Portal. Bak şimdi. Birini buraya, birini buraya. Vallahi koydum. Nereye gittim? Aa, yan yana koymuş. O zaman birini buraya, birini buraya. Anladım. Birini buraya. Birini buraya. Yok, olmadı. Raven'ı da sıçayım. Abi de Dark Fear varmış. Dark Fear ne? Ha, bu. Hayır, Starfire. Starfire ananı sikerim, siktir git. Uçamıyorum da değil mi? Evet. Sen bir orospu çocuğusun. Evet arkadaşlar, şimdi Cyborg'la başlayalım. Cyborg. Aha, cüce, ne haber lan? Sen de benim özeniyorsun. Al bakalım cüce. Vay, güçlerimiz aynı galiba. Oha, o yeşil çıkartıyor, ben beyaz çıkartıyorum bak. Arkadaşlar bakın. Aa, öldü. Ben bu kadar güçlü müyüm lan? Baksanıza, ben beyaz çıkartıyorum. Şimdi ananı lacivert. Abi büyüksün. Abi. Abi büyüksün abi.
Oha bebe siklet. Kim lan? Abi büyüksün abi. Oha ben de buradan tırmanabilir miyim? Vah. Tırmanabilir. Aa. Yok oluyormuş arkasında. Evet, Cyborg'umuzda denedik. Starfire. Ha, uçuyor. Başka? Havadayken başka güç kullanabiliyormuşuz. Bir de bunun böyle güçleri vardı filminde falan. Oo, bu güzel. Gel lan buraya. Gel lan. Senin ağzına sıçarım. Öldürdüm. Starfire güçlü biriymiş. Vay. Starbolt geliyor. Star. Lan sen benim sevgilime aşıktın değil mi? Sen Cyborg'la sevgiliydin. Seni köpek. Lan hani bana aşıktın şerefsiz. Şerefsiz Robin. Evet arkadaşlar, şimdi Beast Boy olacağız. Ben Beast Boy uçuyorum. İyi, oha. Süper kahramanlardan daha hızlı uçuyormuş. Of. Gorillaz. Abi de kaplamadım. Şimdi ananı laciverte boğdum. Sen demin beni öldürmüştün değil mi lan? Oha, ikimiz aynı anda öldük. Ne kadar malız. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafa geçiyorum. Vay. Robin'in kötü haliymiş. Ha, ben bunu biliyorum. Geber, lazer atıyor bu. Geber. Kahrol düşman. Al sana bombe. Aa, sen bombe atmıyor musun lan? O zaman şimdi atıyorsun. Ya sen ne kadar gerizekalı bir... Lan! Bu ne kadar gerizekalı bir karaktermiş ya. Reset diyecek. Hemen buradan gidip başka karakter alalım. Vay, Slade. Evet. Şimdi gelin lan. Woo. Arkadaşlar bu fena koyuyor bu arada. Of, tek. Bayağı bir canını azalttım. Şimdi ananı laciverte boyadım. Slade'im lan ben. Hem devim hem de manyağım. Var mı lan bana yan bakan? Söyleyin.
Var mı oğlum? Oha. Arkadaşlar bu baya baya güçlü la. Şimdi onunu laciverte boyadım. Beast Boy da gitti. Lan öldürdü. İntikam aldı. Neyse tekrardan. Ayman ne ya? Bunları bitirdiğimize göre. Oo, Hive'a geçiyoruz. Jinx, Gizmo, Jinx, Mamut. Jinx. Sessiz olun Jinx. Şaka yapıyorum. Mamut da bayağı devmiş lan. Ha, galiba bunlar Slate'den daha büyük. Aynen. Gizmo. Cüceyim ben cüceyim. Oo, füze atıyor. Uçuyorum ben Gizmo. Gel lan buraya. Abi başka gücümüz yok mu? Mayın atıyormuşuz. Vay. Mayın atarım lan. Abi mayın mı ne ya? Çok saçmaymış bunun göçleri. Göçleri. Şimdi Mamut'a güveniyorum. O devasa bir şey. Demin abim. Oo. Hayvan oraya geldi. Arkadaşlar bu oyunu ben eskiden oynadığımda bu kadar değildi. Oyunu bayağı güncellemişler. Reset çekelim. Şş, ay yeter artık ama lan. Reset çektiğim anda geldi. Oyundan çıkacağım şimdi sinirimden. Neyse. Altımız bayağı güzel olmuş. Evet arkadaşlar Mamut'la devam edelim. Ben Mamut. Ha. Vay. Oğlum sen öbür dünyadan mı geldin lan? Kafasız. Mamut delirdi. Mamut delirdi. Bence burası hayvan üstü değil arkadaşlar. Kesin burası Bumblebee'nin yeri. Baksanıza Bumblebee falan. Ya ananı s- Sen neden bu kadar gerizekalısın? Abine dalıyorsun. Oğlum bak. Paşam adam ol. Ulan şimdi ananız. Aa, onlar benimkinin laciverte boyuyor. Evet arkadaşlar mamutun gücü de böyleymiş. Ne kadar göt bir mamut. Jinx son. Hadi ben Jinx'im. Oo. Güzelmiş la bu. Wow.
Kuduruk seni. Güzelmiş ama. Aha. Bu, bu bizim Memo değil mi? Vallahi Memo. Memo. Lan Memo. Yemin ediyorum videoma çıktı be. Ay şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Ha. Aa Starfire. Starfire kanka. Özür dilerim kanka. Artık bir ölüyüm. O, o, oh my god. Oh, oh, na, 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 na. Da, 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 da. Evet şimdi Tera. Tera'nın gücünü seviyorum ben ya. Bakın gücüne bak. E, İstediğim yere giderim. Memo gel. Ağzına sıçacağım senin. Memo! Geleceğini bilmiyordum ha Memo'nun. Memo neredesin? Memo. Benden mi? Bebe siklet ne ya? Lan anam. Ağzıma sıçtı. Kim yaptı lan bunu? Kim ulan bu yavşak? Evet, Güder. Birazdan yanına geliyorum. Cuk oturacaksın. Evet arkadaşlar, kontrol freak. Kontrol manyağı. Ulan benim adım Aslan, soyadım Güder. Sen git, sen öl. Tövbe estağfurullah. Ya ikide bir yanıma geliyorsun orospu çocuğu. Al benimkinde de lazer lan. Abi bana gelmeyin lan. Allah Allah. Hayır öldürme. Starfire sen adam ol. Gacım. Yapma. Mehmet sen misin? Ulan senin ananı sikerim. Gel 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 gel. Gel ağzına sıçtım. Al lan. Al. Benim gücüm daha güçlü. Aha başkasını da ısıttırdım. Köpeğime ısıttırırım seni. Oğlum öldürme lan.
Mesaj mı yazıyor? Senin bunlar ha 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 bebesiklet bilmem ne. Güder otuz altı girdi. Arkadaşlar Güder otuz altı bir de kan kankamla Call of Duty'deki Mehmet yani. Doktor Lee gel. Aha bunu biliyorum. Woo! Aynen Mehmet orada. Vay bak daha orada bak pembiş. Kaçma. A Tose'ymiş o. Memoli nerede? Allah Allah. Aa orada da bir Starfire var. Memoli nerede? Ağzına sıçmaya geldim. Gel buraya. Bak şu Mehmet değilse vallahi o. Ağzına sıçtım seni. Aa oyundan mı çıktı? Neyse videomu çıktığın için seviniyorum. Bari Apo da gelseydi be. Gel buraya Tera. Tera kaya atıyor. E ben bunu demin görmedim. Hayır öldüremezsiniz beni. Çünkü çok uçanla kaçan gibi bir şeyim. Tera yanına çıkacağım bekle. Tera! Teracım sen benden niye kaçıyorsun ya? Aa ölmü. Aa Starfire o. Goodbye kim lan? O öldüm. Evet. Ölmesem iyiydi. Artık videonun sonuna geliyoruz çünkü. Arkadaşlar eskiden sadece burası vardı bakın. Buradan sonrası yoktu. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Geliştirmişler oyunu. Gördüğünüz gibi Kit Çocuk Flash. Masla Mimus. İsim ne biçim isim? Bumblebee, Speedy, Aqualad var. Ama ben bunlardan Bumblebee'yi seçtim. Gidiyoruz.
Vay güzel. Filmde böyle bir gücü var mıydı la bunun? Şimdi ananı laciverte boyadım. Aa, ışın kılıcı var. Işın kılıcı. Öldüm. Arkadaşlar sizin için son kez Beast Boy olacağım. Onu sevdim çünkü. Oha, eski yere geri gelmişiz. Fii. Onum. Lan hepinizi tek geçerim. Geçmişim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.